Bu yıl birçok merkezde gerçekleştirilecek olan Newroz kutlamalarının hazırlıkları sürüyor. Bu kapsamda Newroz çağrıları da gelmeye devam ediyor. Kürt siyasetçi Ahmet Türk de Mezopotamya Ajansı'na yaptığı değerlendirmede Newroz bizim için kimliğine sahip çıkma günüdür. Gerçekten Newroz'da verilen mesajlar ve halkımızın Newroz'a katılımı, taleplerini çok açık şekilde orada dile getirmenin hep mutluluğunu yaşadık. İnanıyorum ki bugün de yine o mutluluğu yaşayacağız ifadelerini kullandı. Kürtlerin Newroz kutlamalarının herkesçe önemsendiğini ve dünyanın gözünün Kürtlerin üzerinde olduğunu dile getiren Ahmet Türk, herkes acaba katılım ne olacak, eskisi gibi bir katılım sağlanır mı diye mercek altından bizi izlemeye devam ediyor dedi. Ahmet Türk halka bu özgürlük gününü, bu kendinize, kimliğinize, şahsiyetinize çıkacak günü mutlaka büyük bir katılımla Newroz'u kutlayın. Büyük bir coşkuyla Newroz'u kutlayın çağrısı yaptı. Kendisi için en önemli kutlamanın iki bin on üç yılında Abdullah Öcalan'ın İmralı cezaevinden gönderdiği mektubun okunduğu Newroz olduğunu dile getiren Ahmet Türk şunları ifade etti. Öcalan'ın özellikle İmralı'dan halka gönderdiği mesaj ve o mesajın Newroz alanında okunması tarihi bir gündü. Bu bakımdan çok önemliydi o gün. Demokratik bir gelecek için mesajlar vardı. Halkın demokrasiye sahip çıkması ve demokratik haklarını sonuna kadar kullanması açısından önemli mesajlar vardı. O Newroz bütün Nevrozlara damgasını vurdu ve o Nevroz'un coşkusu, kalabalığı asla unutulmayacak düzeydeydi. Onu ifade etmek istiyorum. Ama genellikle bütün Nevrozlar baskılara rağmen, yıldırmalara rağmen devletin Newroz alanlarına giden insanlara karşı bazen gaz, bazen copla, bazen tehditle insanları yıldırmak istemesine rağmen coşkulu geçmiştir. Kürt siyasetine ve siyasetçilerine dönük uygulamalara dikkat çekerek Nevroz'un neden coşkulu geçmesi gerektiğini ifade eden Türk sözlerini şöyle tamamladı. Nevroz'un coşkuyla güçlü geçmesi hepimiz açısından bir moraldir. Dışarıdaki arkadaşlarımız için bir moraldir. Bütün bu hastalığına rağmen, bütün bu durumuna rağmen inanıyorum ki ekranlarda Newroz coşkusunu gördüğünde Aysel Tuğluk'u da etkileyecek. Onu da sevindirecek diye düşünüyorum. Bu Nevroz'un coşkulu geçmesi ve katılımın her seneden daha fazla olması açısından halkımızı Newroz alanlarına davet ediyoruz. Bu bir görevdir, bu bir sorumluluktur diye düşünüyorum. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.